Çok hızlı bir teknik. Sadece çiçek falan değil. Ama genellikle o çiçekler biz çiziyoruz.
Where are you now?
Burası görüyorsunuz değil mi? Nasıl oturacağım böyle. Ve çizmeye başlıyorum.
The way we were.
Nasıl oturacağım? Böyle mi? Görmüyor. Nasıl oturacağım? Kızlar nasıl size göstereceğim? Böyle daha iyi değil mi? Ama bana uygun biraz değil. Görüyorsunuz değil mi? Bakın şu anda çiziyorum. Şu anda fırça üzerine iki renk var. Ve o paint.
We have
Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar pigmentli bizimki paint.
far,
Aynı zamanda burası da çizeceğim bir tanesi.
still you're in my heart.
Şu anda elimde beyaz ve yeşil var ama kırmızı da olur.
Dreams of love that stay
Çok güzel olacak. Ve kurutuyorum birinci kat. Tekrar da burası alıyorum.
back to me someday.
Yeni paint almıyorum. Zaten var.
In shadows of the night, you are my only light.
Ve bu taraftan. Paint jel üzerine top kat sürmek ihtiyacı yok. Neden? Çünkü o zaten yapışkan katsız.
Whispers in the air,
Ama güvenliği için tabii ki sürebilirsiniz.
I feel you everywhere.
Çünkü biz de bilmiyoruz müşteri evde ne yapıyor. Sonra bizi suçluyor.
You're still my everything.
Herkes aynı. Ben de eski eski zamanda tabii ki ders aldım ama çok eski zaman galiba.
In the silence of the rain,
Ve müşteriyle çalıştım. Benim kendi güzellik salonda vardı.
our love will rise again.
Ve Türkiye'de vardı ama kapattım. Yoruldum.
You're still my everything.
Daha istemiyorum. Çünkü ben sanatçı daha. Ve ders vermeyi seviyorum.
Time can never heal
Ve kızlara yardım ediyorum. Mesela örnek veriyorum. Bir sıkıntı yaşıyorsunuz.
the love that we still feel.
Bana direkt yazabilirsiniz. Yardım edeceğim ama nasıl yardım edeceğim?
A bond so deep and true,
Sadece yardım edeceğim. Yer, çünkü bazen sıkıntı ondan yaşıyorum. Çünkü kızlar yarışma katılmayı istiyor.
forever me and you.
Sadece manikür bir.
In the quiet of the dawn,
Çünkü tabii ki biz de aptal da değiliz. Biz ders satıyoruz. Bu yüzden çok da bilgi size de paylaşmıyoruz.
hopes that linger on,
Çünkü <laughs> o normal. Siz de inşallah bizden daha büyük.
a wish upon a star.
Benim fikri her zaman böyle. Benim öğrenci benden daha güçlü olacak.
No matter
Bu yüzden diyorum ki Ücretsiz hiç yok. Biz sadece bir şey detaylı gösteriyoruz. Ama tabii ki derste her şey detaylı detaylı beraber çalışıyoruz. Her şeyi siz öğreniyoruz. Çünkü zamanı da yok. Nasıl bir saat size her şeyi göstereceğim, değil mi?
Our love will rise again.
O, olmaz ki.
You're still my
Ve ama workshop'ta katılmak lazım. Tabii ki seçebilirsiniz kim workshop veriyor, sayfada.
Sizi bekletiyoruz, kusura bakmayın. O sırada takibimizi yapalım. Ee, plaket töreninden sonra çekilişimiz minnak güzel hediyeleri olacak. Onun için de Oksana Tkachenko hocamıza kocaman bir alkış alalım. Evet. Öncelikle Sayın Cemil Değirmenci sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Even though we parted, love for you remains. Dreams what we have started in soft whispering strings. I dream of our embrace together once again.
Arkadaşlar, değerli meslektaşlarımız, ee, başta da söylediğim gibi Hacı Bey'e sektörümüze katmış olduğu katkılardan dolayı sizler adına ve odamız adına teşekkür ediyor.
A love I can't replace in whispers with the rain.
Odamız adına kendine bir plaket takdim etmek istiyoruz.
You are still my everything. In my heart you reside, waiting for the day to bring us back side by side.
Değerli hocalarımızdan
Shadows of your smile haunt my quiet
Olga Babayeva'yı sahneye davet ediyorum.
wishing all the night to hold you in
Evet, şimdi de sahneye Katerina Korbolitsina'yı alıyoruz kocaman alkışlarınızla.
distance can't undo what we both have shared. Dreams are still older if you knew I'm there.
Evet, buyurun Katerina hocam.
You are still my everything. In my heart you reside, waiting for the day to
Spasiba, spasiba. Yani Türkçe spasıyor.
side by side.